Uyarı: Bu videoda bahsi geçen konular WhatsApp gruplarında paylaşılan ses kayıtlarıdır. Bu videoda amacım WhatsApp gruplarına dahil olmayan arkadaşlarımızın da olan ve paylaşılan bilgilerden haberinin olmasıdır. Bu bilgiler arasında yeni çıkan tedavi yöntemleri, hastalığa dair güncel haberler ve dünya üzerinde olan tedavi sonuçları yer almaktadır. Not: Bu videoda bahsi geçen konu kendi araştırmam değildir. Sizlere kolay erişim olması için hazırlanmıştır.
Merhaba sevgili Retinitis Pigmentosa takipçileri ve kader arkadaşlarım. Bir başka ses kaydınızda yine karşınızdayım. Bugün de WhatsApp gruplarında paylaşılan bir makaleyi sizlerle paylaşacağım. Umarım beğenirsiniz. Diğer videolarımı beğendiyseniz bu videoyu da beğen butonuna basarak beğenin lütfen. Ve bu videoların devamı için de beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerden ricam. Fazla lafı uzatmadan makaleye dönelim. Retinet ve Göz Sağlığı WhatsApp grupları yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi bir. Shankar Musunuri, C E O, Ocugen Biyoteknoloji Şirketi Ocugen, çeşitli körlük hastalıkları için gen tedavileri geliştirmeye başladı. Retinet ve Göz Sağlığı WhatsApp grupları. Çığır açan değiştirici gen terapi platformu, milyonlarca insanı etkileyen karmaşık hastalıkları ele almanın yanı sıra tek bir ürünle birçok nadir retina hastalıklarını ele alma potansiyeline sahiptir. Yeni biyolojik ürün adayı, yaşla ilişkili makula dejenerasyonu, diyabetik makula ödemi ve diyabetik retinopati gibi yetersiz hizmet alan hastalara daha iyi tedavi sunmayı amaçlıyor. iki bin yirminin sonlarında şirket, Hintli ilaç üreticisi Bharat Biontech ile ortaklık kurarak Covid on dokuz pandemisini ele alacak şekilde genişledi. Doktor Shankar Musunuri, Ocugen'in başkanı, C E O'su ve kurucu ortağıdır. iki bin on üç yılında şirketin kurucu ortağı olmadan önce Doktor Musunuri, büyük ilaçlardan yeni biyoteknoloji gelişmelerine kadar çok sayıda şirkette liderlik rolleri üstlendi. Yaklaşık on beş yılını Pfizer BioNTech'te geçirdi ve burada aşı tarihinin en başarılı lansmanı olan Prevnar on üçte küresel operasyonlar takım lideri olarak kilit bir rol oynadı. Burada PharmExec ile çeşitli ürün portföyünü geliştirme ve ticarileştirme konusundaki yirmi beş yıllık deneyimini ve şirketin Kuzey Amerika pazarında Bharat Biontech Covid on dokuz aşısı Covaxin'i geliştirme, üretme ve ticarileştirme konusundaki son misyonu hakkında konuşuyor. PharmExec'in sorduğu bir soru, Ocugen'den önceki iş deneyimlerinizden kısaca bahsedin. Biyoteknoloji alanında çalışmalarınız için size ne ilham verdi ve neden Ocugen'i birlikte kurdunuz?
Shankar Musunuri şöyle cevap veriyor. Sağlık her zaman D N A'mda yer aldı ve inovasyonun insanların hayatını nasıl değiştirebileceğini bize göstermeye devam eden bir sektör. Böyle bir şeyin parçası olmak istiyordum ve büyük ilaçtan biyoteknolojiye geçiş mantıklıydı. Biyoteknolojide her kararı önemli hale getiriyorsunuz. Çünkü yaratıcılığımız sınırsız olsa da kaynaklarımız sınırlı. Bu her gün böyle yetenekli ve tutkulu bir grupla çalışmayı bir ayrıcalık kılıyor. Ocugen'i kurdum. Çünkü araştırdım, Uday Kompella'nın yıllar önce benimle paylaştıklarından ilham aldım. Körlük hastalığı olan pek çok insanın umuda ve yardıma ihtiyacı olduğunu ve daha önce hiçbirinin olmadığı çözümler üretmeye yönlendirildim. Görme bozukluğunuz veya bekleyen görme kaybınız hakkında doktorunuzla konuştuğunuzu ve yapabileceğimiz bir şey yok dediğinizi hayal edin. Günlük aktivitelerinizi yapma şeklinizin çarpıcı bir biçimde değişeceğini bilmek, görme kaybının kariyerinizi nasıl etkileyeceğini merak etmek ve hayatınızın diğer tüm yönlerini nasıl etkileyeceğini düşünmek, birçok insanın ezici bir kayıp ve umutsuzluk duygusunu hissetmesine neden olur. Değiştir şunu. Umudu sunmak için sadece görme ile ilgili durumlar için değil, aynı zamanda piyasada Covid aşıları bulunmadan önce hepimizin hissettikleri gibi umutsuz görünen birçok hastalık için. Ocugen, çeşitli görme bozuklukları için gen terapilerine başladı ve son zamanlarda Covid on dokuz aşı alanına daldı. Bana bu geçişten bahseder misin? İhtiyaç duyulan ve en büyük iyiliği yapabileceğimiz yerlerde yenilik yapmaya kararlıyız. Liderlik ekibimizin aşı geliştirme konusundaki derin geçmişi, bu halk sağlığı krizi ortaya çıkarken yol kenarında oturmayacağımız anlamına geliyordu. Atlatmak ve önemli bir ihtiyacı karşılamaya yardımcı olmak için mükemmel bir konumdaydık. Pandemi, hayat kurtarma ve günlük faaliyetlerimizi normale döndürme potansiyeline sahip çözümler bulmaya hepimize görev kıldı. Pek çoğu gibi Covid'de neredeyse seksen yaşındaki yaşlı annem hastalığa yakalandığında bana en yakın olanları kişisel olarak etkiledi. Neyse ki iyileşti ve hastalığa yakalanmadan önce en az bir doz aşı aldığı için minnettardım. Bunun ona yardımcı olabileceğini ve sonucunu olumlu yönde etkilediğini bilerek ek olarak Delta varyantı Hindistan'da yaygınlaştı. Çoğu enfeksiyon Delta varyantıdır. Şahsen orada bulundum ve Covid'in Amerika Birleşik Devletleri'nin yanı sıra o ülke üzerindeki etkisini gördüm. Böyle bir şeyi göremezsiniz ve bunu yapacak araçlara, deneyime, ağa ve bilgiye sahipseniz bir şekilde yardım etmek için adım atamazsınız.
Dışarıdaki bir savaş gibi ve üzerimize düşeni yapmak için, atlatmak için iyi bir konumdayız. Ocugen, inovasyona cesur bir yaklaşımı benimsiyor. Gen terapisinden halk sağlığı krizlerinin ele alınmasına kadar ihtiyaç duyulan her yerde tutkularını ve uzmanlıklarını uygulamaya çalışan cesur bir ekip oluşturduk. Hastalıklarla karşı karşıya kalan insanlara yeni seçenekler sunmak için aciliyet duygusuyla yeni yollar oluşturmaktan korkmuyoruz. Bana Covaxin, Bharat Biontech ile ortaklığınız ve aşının nasıl çalıştığı hakkında daha fazla bilgi verin. Bu bir m R N A aşısı değil, değil mi? Covaxin, geniş spektrumlu bir bağışıklık tepkisi oluşturan, onu yalnızca spike proteini hedef alan diğer m R N A ve adenovirüs bazlı aşılardan ayıran tam virüsle inaktive edilmiş bir aşıdır. Covaxin, Delta ve diğer ortaya çıkan varyantlarda mutasyona uğrayan spike proteininden daha fazlasına karşı bağışıklık oluşturmak için tasarlanmıştır. Klinik çalışmalarda Covaxin, spike proteinine, reseptör bağlama alanına ve SARS-CoV ikinin nükleokapsid proteinine karşı güçlü I G G tepkileri ortaya çıkardı. Aynı zamanda Delta varyantına karşı etkinlik gösteren in vivo klinik verilere bugüne kadarki ilk aşıdır. Ancak çoğu m R N A aşı oyuncusu yalnızca in vitro verilerine sahiptir. Ayrıca Covaxin, Ulusal Alerji ve Enfeksiyon Hastalıkları Enstitüsü ile işbirliği içinde bir A B D şirketi tarafından geliştirilen yeni bir adjuvan kullanır. Klinik çalışmalarda Covaxin bu adjuvana bağlı olarak güçlü hücresel tepkiler göstermiştir. Bir aşıya verilen hücresel tepkiler aşıların uzun süreli hafızası ve dayanıklılığı için önemlidir. Covaxin, polio, grip, hepatit A ve kuduz aşılarını üretmek için kullanılan yeni m R N A aşıları almakta tereddüt edenlere gönül rahatlığı sağlayabilecek on yıllardır kullanılan teknoloji platformu üzerine inşa edilmiştir. Bu denenmiş ve gerçek teknoloji ile aşıdaki tereddütlerin bir kısmının üstesinden gelmemize yardımcı olabileceğimizi umuyoruz. Covaxin gibi geniş kapsamlı koruyucu aşılar, viral kaçışı en aza indirme veya ortadan kaldırma yeteneğine sahiptir ve pandemiyi kontrol etmeye yardımcı olabilmek için ihtiyaç duyulan bir araç olabilir. Covaxin, küresel olarak uygulanan yetmiş beş milyondan fazla dozda on altı ülkede acil kullanım yetkileri kapsamında hali hazırda onaylanmıştır. Bharat BioNTech'le olan işbirliğimiz sayesinde Covaxin'in A B D ve Kanada pazarları için klinik geliştirme, kayıt, üretim, dağıtım ve ticarileştirilmesinden sorumluyuz. Kanada'ya yeni bir ilaç başvurusunda bulunduk ve şu anda potansiyel onay için aktif olarak inceleniyor. Ayrıca şu anda bu aşıyı A B D pazarına getirmek için en iyi düzenleyici yolu belirtmek için A B D F D A ile görüşme halindeyiz.
Ayrıca Bharat'ın acil kullanım listeleme uygulamasının durumu hakkında Dünya Sağlık Örgütü'nden bir yanıt bekliyoruz. Ocugen başka hangi terapötik alanlarda odaklanıyor? Ocugen, potansiyel olarak birçok hastalığı tedavi edebilen tek bir ürün üretmek için modifiye edici gen tedavisi geliştiriyor. Gen terapisine yönelik geleneksel yaklaşımların aynı anda tek bir gen mutasyonu ve dolayısıyla bir hastalığı hedef aldığı durumlarda bizim yeni yaklaşımımız retina içinde birden çok işlevi düzenleyen nükleer hormon genlerini hedefler. Şu anda aşağıdaki gen terapilerini geliştiriyoruz. Birlikte yaklaşık yüz yetmiş beş mutasyondan oluşan hem retinitis pigmentosa hem de Leber konjenital amaurosis tedavisi için O K U dört yüz, O K U dört yüz on yalnızca A B D'de dokuz ile on milyon hastayı etkileyen ve önemli bir karşılanmamış tıbbi ihtiyaç olan kuru yaşa bağlı makula dejenerasyonunun tedavisi için ayrıca diyabetik maküler ödem, diyabetik retinopati ve yaşla ilişkili maküler dejenerasyon gibi büyük retina hastalıklarının tedavisi için O K U iki yüz adı verilen bir biyolojik ürünümüz var. O K U iki yüzün tedavi etmeye amaçladığı koşullar bir araya geldiğinde on milyar dozdan fazla bir tahmini küresel pazar büyüklüğüne sahiptir. O K U iki yüzün faz bir bölü iki denemesini iki bin yirmi ikide başlatmayı planlıyoruz. Toplamda önümüzdeki on sekiz ay içinde dört faz bir bölü iki denemesini başlatmayı planlıyoruz. Önümüzdeki bir ila üç yıl içinde Ocugen için en büyük zorluk nedir? Aşılar söz konusu olduğunda acil görevlerimizden biri halkın tıp ve bilime olan güvenini yeniden tesis etmeye yardımcı olmaktır. İnsanlara bilinen teknolojiyle geliştirilen ve Delta gibi varyantlara karşı etkinlik sunan Covaxin gibi seçenekler sunmanın aşılanma oranlarını iyileştirmeye yardımcı olacağını umuyoruz. Ayrıca güçlendiricilere ihtiyaç duyulacağını bildiğimize göre güçlü yan etki profilini düşünüyoruz. Varyantlara karşı geniş korumanın yanı sıra klinik deneylerde gösterilen Covaxin, Covaxin'i çekici bir seçenek haline getirecektir. Retinet W G oftalmoloji cephesinde A B D'de gen tedavisi klinik denemelerimize başlamaya hazırlanırken ve yeni terapötik alanlarda yayılmaya ve yeni zorluklarla yüzleşmeye devam ederken neden başladığımızın ruhuna ve tutkusuna sadık kalmaya amaçlıyoruz. İhtiyaç olan yere gitmeye ve hastalarımıza yardımcı olmak için bilimi yeni zirvelere taşımaya devam edeceğiz.
Pandemi sürecinde biyoteknoloji alanında çalışmak size ne öğretti? Kuşkusuz pandemi hepimize kendimizi ve kriz karşısında bireysel ve toplu olarak nasıl tepki vereceğimiz hakkında çok şey öğretti. Öğrendiğim bir şey var ki bizimki gibi şirketlerin acilen hareket etmesi ve değişimi etkilemeye kararlı olması önemlidir. Topluluklarımızın insanların iyileşmesi için bilimden yararlanmamızı istediğini kabul etmeliyiz. Bilimle hiçbir şeyin imkansız olmadığını kendimize hatırlatıyoruz. Bu sadece bir şeyleri çözme meselesi. Bu aynı zamanda çevik ve hızlı çalışırken kaliteyi yüksek tutmak için kendimizi zorlamamız gerektiği anlamına geliyor. Hepimiz pandeminin geliştirme zaman çizelgesini nasıl kısalttığını gördük. Bu düşünce ve zihniyeti sürekli uyguluyoruz. Ve son olarak organizasyonlarımızdaki herkesin önemli olduklarını bilmelerini sağlamayı öğrendim. Bizler büyük bir tutku ve bağlılıkla keşifler ve risk alacağız. Herkes benden ve liderliğimden takdirimizi ve içten bir teşekkür ederim duyuyor.